Evet, ben Özcan Atamer. bin dokuz yüz kırk iki yılının Ekim ayında, Ekim yirmisinde İstanbul Küçükçekmece'de dünyaya geldim. Atatürk'le omuz omuza yıllarca savaşmış bir babanın oğluyum. İstanbul'a gelişimiz de zaten babam gazi oluyor Atatürk'le savaşırken. Önce babamı Derik'te görevlendiriyor Atatürk. Derik'te görevlendirdikten sonra babam orada zatürreme yakalanıyor. O zaman İstanbul'da sanatoryum Boğaz'da. Babamı altı ay tedavi olmak üzere İstanbul'da sanatoryuma gönderiyor. Tedavisi bitiyor. altı ay sonra da dışarıdan tedavisinin devam etmesi gerektiği için Atatürk babamı Küçükçekmece'de Gümrük Muhafaza Teşkilatı'na yerleştiriyor. Bizi Çekmece'de iskan ettiriyor. Ben de orada dünyaya gelmiş bir kişiyim. Tabii çocukluk yıllarımız İstanbul'da Küçükçekmece'de geçti. O zaman Küçükçekmece şimdiki gibi değildi. Muazzam boş alanlar vardı. Her evin bahçesi vardı. Bahçesinde meyveler var, ağaçları vardı, üzümler vardı, asmalar vardı. Küçükçekmece'de ilkokula başladık. İlkokulda da son derece olumlu günlerimiz geçti. Arkadaşlık vardı, saygı vardı. Daha sonra ortaokula başladık. Ortaokulda da o zaman kara tren vardı İstanbul'dan Sirkeci'ye giden. Biz Küçükçekmece'den evimizden aşağı yukarı bir kilometre kadar yürüyüp istasyona gelir, kara trene binerdik ve Sirkeci'ye inerdik. Ama bu ara arkadaş gruplarının o trende oturduğu yerler hep ayrıydı. Mesela biz en arkadaki ikincinin yeşil vagonuna binerdik arkadaş grubu olarak, orada otururduk. Ee, Sirkeci'de inerdik. Yine arkadaş grubuyla okulumuza çıkardık, Cağaloğlu'na çıkardık. Ee, yine akşamları yine beraber buluşur. Ee, aynı trenle tekrar evimize gelirdik. Bu arada arada sırada o zaman tabii Boğaz'da gemiler çalışıyordu, tekneler çalışırdı. Arada bir de yine arkadaş gruplarıyla Beykoz'a kadar Sirkeci'den vapura biner, Beykoz'a kadar gider ve tekrar geri dönerdik. O zaman tabii İstanbul inanılmaz güzeldi. Arkadaşlıklar inanılmaz sağlıklı ve güzeldi.
Şimdi bunların hepsi kayboldu gibi geliyor bana. Herkes çocuğunu Bakırköy Lisesi'ne gönderirken benim babam beni İstanbul Erkek Lisesi'ne gönderdi. Yani Cağaloğlu'nda biliyorsunuz İstanbul Erkek Lisesi ve basın camiası da o zaman orada. Lise altmış dört yılında liseyi bitirdim. Tabii bu ara ortaokul lise çağlarında e, o zaman Türkiye'nin bir numaralı gazeteleri vardı. Hürriyet vardı, Cumhuriyet vardı. Hemen bizim lisenin karşısındaydı. Gazeteler oradaydı. Dolayısıyla biz o camianın içinde büyüdük. E, camianın içinde büyürken e, o gazetecilerle tanıştıkça haber yapmaya karşı da ilgimiz doğdu. Örneğin bir gün liseyi diyeyim, e, hatta haberim de Akşam Gazetesi'nde çıkmıştı. Bir çukurda, şey, yollarda şeyler var ya, bu mazgal dediğimiz yerler. Bir baktım orada iki tane genç yatıyor. Onları resimledim veya geceleri orada kalıyorlarmış. Bunu ben haber olarak Akşam Gazetesi'nde verince Akşam Gazetesi bunu haber yapmıştı, o zaman hatırlıyorum. Yani gazeteciler oradan, onların içinde büyüdüğümüz için e, merakımız oldu ve liseyi bitirir bitirmez altmış dört yılında Hürriyet Gazetesi'nde göreve başladım. Çok uzun yıllar Hürriyet Gazetesi'nde görev yaptım. Sonra Hürriyet Haber Ajansı'nda görev yaptım. Türk Haberler Ajansı'nda Yurt Haberler Müdürlüğü yaptım. Çok önemli bir dergimiz vardı o zaman, yine gazeteci arkadaşımız çıkarıyordu. Türkiye'de ve Dünyada Tanıtım Dergisi. Orada yazı işleri müdürlüğü yaptım. Yani altmış yıl hep basın camiasının çeşitli yerlerinde görev yaptım. Üç şey öğrettiler gazeteciliğe başlarken dikkat etmemiz gereken. Birincisi, kişilik haklarına saygılı olacaksınız. İki, ticari itibarla oynamayacaksınız, yerine koyamazsınız. Üç, devletin bütünlüğüyle ilgili kalem oynatırken dikkat edin. Biz olmazsak devlet, devlet olmazsak biz olmayız. Ve bir de şunu çok sık şekilde dile getirdiler. Oturduğunuz yerde haber yapmayacaksınız. Mutlaka görüşeceksiniz, gideceksiniz, göreceksiniz. Ona göre haber yapacaksınız. Bize büyüklerimizin gazeteciliğe başlarken öğrettiği şeyi hiç aklımızdan çıkarmadık. Mesela ben altmış dört yılından bu yana Türkiye'nin hemen hemen her köşesine, Hakkari dahil, Uludere dahil, Ağrı dahil, her tarafını giderek, görerek e, haber yapmaya çalıştım ve ülkemi tanıdım. Tabii biz e, gazeteciliğe başladığımız dönemlerde şimdiki gibi böyle internetler, sosyal medyalar hiçbir şey yok, telefon bile yok. Biz bir şey öğrenebilmek için gazeteciliğe başladığımız dönemde Fatih ve Beyazıt kütüphanelerine gidiyorduk boş zamanımızda. Oradan kitaplar, lügatlar indirip bir şeyler öğrenmeye çalışıyorduk. Şimdi öyle değil ki. Yani biz hep yokluklar içinde bu mesleğe başladık. Şimdi üniversite olayı şöyle, üniversite okudum tabii ama e, birkaç üniversiteyi mecburen hep dolaştığımız için bırakmak zorunda kaldım. En son Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde sosyal bilimlerden de e, mezun olmadım. Oradan da ayrıldım yani.
Eskiden yani gazeteci olmak birazcık gezmekle ilgili bir durumdu. Diyebilir miyiz?
Şimdi bakın, e, gazetecinin esas amacı nedir? Halkın adına haber alma hakkını kullanmaktır. Dolayısıyla yaptığınız haberi masa başında yapamazsınız. Yaptığınız zaman o haber olmaz. O ezber haber olur. Dolayısıyla gideceksiniz, göreceksiniz. Örneğin Hakkari'yle ilgili bir haber yapıyorsanız, şimdi görüyorum çok kişi Hakkari'de e, haritada belki yerini bilmez. Ama gidip onu insanlarla yaşayacaksınız. Onların orada çektiği eziyetleri göreceksiniz, sıkıntılarını yaşayacaksınız. Ona göre haber yapacağız. Biz bunu prensip edindik. Zaten öyle de öğrettiler bize. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerini karış karış dolaşarak haber yaptık.
Peki sonrasında ne oldu da tek başına gazetecilik yapmaya başladın?
Şimdi bakın şöyle oldu. Ataköy'de dördüncü kısımda oturuyorum. Bir arkadaşımın evinde kirada oturuyorum. Onlar Eskişehir'de yine gazeteci bir arkadaşımdı. Döneceklerdi kendi evlerine. Mecburen biz de tabii başka bir yere taşınmamız gerekiyordu. O zaman Ataköy üç, dört, beş ve birinci kısım vardı. yedi sekiz yoktu. dokuz on kısım yeni yapılmıştı. dokuz on kısımda <coughs> on beş katlı binalar, yüz elli daireli binalar ve elli dört daireli binalar vardı. yüz elli daireli bir binadan mecburen bir yer aldık, satın aldık o zaman. Eylül'ün başı oraya taşındık. yüz elli daire düşünebiliyor musunuz? Ee, okullar başlayacak. Çocuklarım okula gidiyorlar. Kızım da oğlum da. yüz elli daireli binayı almışsınız. Bu binayı nasıl ısıtacağız, nasıl hayata geçireceğiz? üç dört daire taşındık o ara oraya. Ee, dedik ki şey yapalım. Tabii o zaman Emlak Bankası yöneticileri çok değerli insanlar vardı. Onlarla tanışıyoruz ama e, o kadar çok yeni binalarda, özellikle bu kadar e, dairesi olan binalarda eksikler var ki onlar da bu eksikleri gidermekte sıkıntı çekiyorlar. Bir gün sohbet ederken Emlak Bankası'nın önemli kişileriyle, başta Gürol Soylu, Allah rahmet eylesin. Dedi ki abi dedi, bunun kolayı var dedi. Bu ülkede torpil olan her şeye öncelik kazanıyor. Bir dedi şey kurul, dernek kur, derneğin başına da sen geç. Bize geldikleri zaman böyle diyelim ki vallahi böyle bir dernek kuruldu. Bu derneğin başında da bir gazeteci var. Her şeyi adım adım takip ediyorlar. Sırasını takip ediyorlar. Dolayısıyla e, biz o programa göre hareket ediyoruz dediler ve dolayısıyla biz derneği kurduk. Derneği kurduk ama dediğim gibi telefon yok, hiçbir şey yok. Ne yaparız dedik arkadaşlarıma. Dedim ki şey yapalım. Ben bu ara gazeteciyim, devam ediyor tabii. Dedik ki bir şey yapalım. Bir bülten gibi bir gazete çıkaralım. Ve Ataköy gazetesi o zaman doğdu. Ama o zaman Ataköy, Adom Ataköy diye çıkarmaya başladık. Çünkü Ataköy dokuz on Mahalleliler Derneği olarak çıkarmaya başladık.
Ve gazete o zaman doğdu. Dolayısıyla zaten burada da örneklerini göreceksiniz. Mesela şurada birinci sayılar, ilk yıldaki sayılar orada vardır. Ee, her konuyu orada da dile getirdik. Ve insanlara bu gazeteyi dağıtma başladık. İlk gazete Hürriyet, ben Hürriyet'te de Hürriyet'te görev yaptığım için o yıllarda Hürriyet Haber Ajansı'nda falan, e, Hürriyet gazete dağıtım olarak bütün İstanbul'da dağıtılıyordu gazetemiz. Gazetenin tabii büyük etkisi oldu. Bütün e, eksiklikleri, aksaklıkları dile getirdiğim zaman Emlak Bankası o zaman bütün yönetimi sağ olsunlar, şimdiden bu kadar yıl geçmesine rağmen o dönemki yöneticilere teşekkür ediyorum. Süratle düzeltme yoluna gittiler. Ve dolayısıyla Ataköy Gazetesi öyle doğdu. Ataköy Gazetesi'nin bu başarısını gören Ataköy'ün diğer mahallelerindekiler dediler ki Ataköy bir bütündür. Niye Ataköy dokuz on Mahalleliler Derneği gazetesi diye çıkarıyorsunuz? Ve ismini Ataköy Gazetesi olarak değiştirdik. Ve bütün Ataköy'ün sorunlarıyla ve ihtiyaçlarıyla ilgilenmeye çalıştık. Ataköy böyle doğdu. yirmi dokuz yıl aralıksız yayın hayatını sürdürdü. Aylık yayın organı olarak hayata başladık. Aylık yayın organlarını yılda bir defa çıkarmama hakkınız var bir ay. Biz her ayın beşinde çıkarıyorduk. Ağustos ayında insanlar daha çok okullarda tatil olduğu için pek bulunmuyorlardı Ataköy'de. Dolayısıyla Ağustos ayında da çıkarmıyorduk gazetemizi. Eylül ayında Ağustos Eylül diye çıkarıyorduk. Tam yirmi dokuz yıl devam etti Ataköy Gazetesi. Şu anda koronadan ötürü ve ailedeki rahatsız hastalıklardan ötürü bir süredir çıkarmıyoruz. Bir, bir buçuk yıldır çıkarmıyoruz ama yeniden başlayacağız tabii. Şimdi bakın tabii gazetecilik döneminde çeşitli yerlerde görev yaptım. Çok önemli insanlarla konuştum. Bakanlarla, milletvekilleriyle, müsteşarlarla. Hiçbirinden en küçük bir tepki almadım. Neden? Çünkü karşılıklı konuşarak haber yapıyoruz. Onun söylediklerini yazıyoruz. Ve duyduklarımızı soruyoruz, onun cevabını alıyoruz kendisinden. Biz onlara aktarıyoruz. Zaten bizim görevimiz bu. Yani yorum yapmak değil. Dolayısıyla hiçbirinden en küçük bir tepki dahi almadık yaptığımız haberlerde. Haberler burada zaten. Hepsi basılı duruyor yani. Yazılı basık kaybolmaz biliyorsunuz. Turgut Özal mesela çok benim de sevdiğim, saydığım bir insandı. En rahat ulaşan, istediğim an ulaşan ve görüşen şeyim vardı kendisiyle. Bir muhabbetim vardı. Bir gün şey oldu, seçim olacak. Gürol Soylu bizim Emlak Bankası'nın Ataköy İnşaatları başındaki arkadaşımızdı. Çok değerli bir insandı. Çok büyük emeği vardı. Bir gün Gürol dedim, Gürol dedim, kardeşim milletvekili olman lazım. Bir takım şeyleri de mecliste takip etmen lazım. Ya nasıl olur abi falan dedi. Ben gittim Gürol Bey'e, şeye, rahmetli Özal dedim ki, Özal Bey, rahmetli o zaman başbakandı. Dedim ki efendim, o zaman Bakırköy'ün de bölünme durumu söz konusuydu. Bakırköy biliyorsunuz bir ucu Karadeniz sahilinde, bir ucu Çekmece'de falan, Avcılar'da böyle bir ilçeydi. Sekize falan bölünecekti. Dedim ki efendim şey yapalım.
sekize değil dokuza bölün, Ataköy'ü müstakil olarak bölelim. Bu güzelliği kaybetmeyelim. Neden? Çünkü Ataköy nüfusu itibariyle, geliri itibariyle de ilçe olacak bir şey, yer şeydeydi. Tamam dedi, bir ilgileneyim bu işe falan dedi. Bir dedim sizden bir ricam daha var dedim. Gürol Bey'den bahsettim. Dedim ki çok önemli bir arkadaşımızdır. Gerçekten çok büyük emekler verdi. Bir de bizim böyle bir düşüncemiz var, onu sakladım. Gürol Bey'e de dedim milletvekili adayı yapmak istiyoruz falan dedim. Tamam dedi, onunla da ilgileneceğim dedi. Şeyi bölemediler. Ataköy'ü ayrı bir ilçe yapamadılar. Hatta bu Ataköy Gazetesi'nde bu haberler vardır hepsi. E, Gürol'a gelince onu dedi yirmi birinci sıraya koyabildim ancak dedi. Fakat orada bir güzel bir olay yarattı e, Özal. Tercih sistemini getirdi. Yani sizin yirmi birinci sırada, birinci sırada, onuncu sırada olmanız bir şey ifade etmiyordu. Tercih ediyordunuz. Örneğin yirmi birinci sırada biz Gürol Soylu'yu birinci sıraya getirdik ve milletvekili yaptık. Meclise gönderdik. Rahmetli Özal'la böyle bir anılarımız vardı. Rahmetli Demirel'le de tabii onun Çankaya'daki evine de çok sık giderdik. Çok muhterem bir insandı. Neredeyse gittiğimiz zaman kahveyi pişirip kendi ikram edecek durumda bir insandı. Çok değerli sohbetlerimiz olurdu her zaman için. Ecevit tabii Allah rahmet eylesin çok muhterem bir insandı. Bir gün hiç unutmuyorum. Antep'te Ecevit, biz de şeyindeyiz, otobüsündeyiz Ecevit'in. Hiç unutmuyorum. Çok değerli bir fotoğraf makinem vardı, Leica. O zaman çok önemliydi. Hala markası önemlidir. O şeyde düşürdüm şeyi, e, otobüsten düştü, kırılmıştı makinem. Hala evde saklıyorum onu. Rahmetli Ecevit'te tabii özel sohbetler değil bunlar. Oturup sohbetlerimiz oldu tabii ama çok çok değerli bir insandı. Çok mütevazi bir insandı. Kendini hiçbir gün düşündüğünü görmedim. Tamamen devlet için çalışan bir insandı. Babamı çok genç yaşta kaybettim. Dediğim gibi Atatürk'le omuz omuza yıllarca beraber savaşmış, beraber olmuş bir kişi. Öyle şeyler anlatırdı ki bana. Bir örnek vereyim. Oturmuşlar mesela yemek yiyecekler. Yemek falan yok tabii de. Örneğin kuru ekmek yiyecekler. Herkes almadan Atatürk ağzına sokmazmış, almazmış. Böyle bir insanmış yani. Ve bu ülkeyi nasıl kurtardıklarını, neler çektiklerini rahmetli babamdan da yakından dinlediğim için çok iyi biliyorum. Çok büyük saygı duyuyorum kendilerine. Yani bazı konuşmalarda duyduğum zaman ya zannediyorum ki bu güzel ülkeye buyurun gelin alın sizin olsun dediler. Yok böyle bir şey. Bu insanlar belki sizin de atalarınız, benim de atalarım, babam dahi tabii. Çok büyük mücadelelere vererek Atatürk'ün önderliğinde ve silah arkadaşlarının önderliğinde bu ülkeyi bize kazandırmıştır. Kıymetini bilmek zorundayız. İddia ederek söylüyorum, bakın Arap ülkeleri dahil dünyayı dolaşmış biriyim. Türkiye gibi güzel bir ülke Dört mevsimin yaşandığı bir ülke dünyada yok. Onun için bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. E, elimizden gelen her türlü gayreti göstermemiz gerektiğine inanıyorum.